Evcil hayvanlara mikroçip takılması zorunlu hale getirildi. Tarım ve Orman Bakanlığı ile Türk Veteriner Hekimliği Birliği'nin imzaladığı protokolle yıl sonuna kadar evcil köpeklere mikroçip takılmış olacak. Taktırmayan hayvan sahiplerine on bin lira para cezası uygulanacak.
Her yıl çok sayıda köpek sahipleri tarafından terk ediliyor. Birçoğu ise kayboluyor. Tarım ve Orman Bakanlığı ile Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin imzaladığı protokolle köpek, kedi ve gelinciklere mikroçip takımı zorunlu oldu. Evcil köpeklere yıl sonuna kadar mikroçip takılması gerekiyor.
Mikroçip uygulamasıyla evcil hayvanların kimlik bilgileri elektronik ortamda kayıt altına alınacak. Kaybolduğu ya da terk edildiği takdirde hayvanlar en kısa sürede sahipleriyle buluşturulacak. Ayrıca mikroçip uygulamasıyla hayvanların aşıları da rahatlıkla kontrol edilebilecek.
Mikroçipli hayvanlara kimlik kazandırılması amaçlanıyor. Çip içinde hasta sahibinin iletişim bilgileri ve hayvana ilişkin bilgiler yer alıyor.
Bir hevesle sahiplenilen köpek kedilerin e, tekrar terk edilmesi, e, dışarıya atılmasını, sokağa atılmasını engellemek, kaybolan, kaçan köpeklerin ya da kedilerin e, bir birisi tarafından bulunup veteriner kliniğine ya da barınağa götürüldüğünde orada numarasından sahibine ulaşılabiliyor.
Onu çok seviyoruz. Ee, önceliğimiz kaybolmaması, e, aşılarının düzenli takip edilmesi, daha güvende olacağını düşündüğümüz için çip takılmasını istiyoruz.
Mikroçip oldukça basit bir işlemle deri altına uygulanıyor. Ameliyat veya anestezi gerekmiyor. Hayvanlar acı çekmiyor.
Hiçbir şekilde tümör, kist oluşturmuyor. E, o konuda tamamen rahat olsun hasta sahipleri. E, çok güvenli bir uygulama.
Mikroçipin iki bin yirmi iki yılı sonuna kadarsa kedi ve gelinciklere takılması zorunlu olacak. Mikroçip taktırmayan hayvan sahiplerine on bin lira para cezası uygulanacak.